Çocukken radyoda bir şarkı çalardı. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Çocukluktan beri inanın karşıydım. Bence eski dost unutulmaz. Şimdi de unutulmayan eski bir dostu buraya davet edelim. Alkışlarınızla, ismini söylemeyeceğim, o kendisini biliyor. Evet. Artık ismini söyleyemeyeceğimiz kadar yakınımız olan Sait Köse'yi alkışlarla, bir daha alkışlarla buraya alalım lütfen.
Eski eskimeyen dostlar, sayın protokolün değerli üyeleri, sevgili vatandaşlar. Hakikaten Brüksel Ehli Beyt Camisi'nin uzun yıllardan beri düzenlediği bu Nevruz kutlamasına ben bayağı bir 15-20 yıldan beri katılıyorum. Ve bu bayram bu sene Ramazan'a denk geldi. Daha güzel bir gün oldu. Bu sene bildiğiniz gibi Belçika'da göçün 60. yılı. Aynı bu akşam gördüğümüz bu tablo gibi 60 yıldan beri Belçika'da Türk toplumu bir yere geldiyse bu inanın dayanışma ve yardımlaşmanın sayesinde oldu. Böyle güzel akşamlarda bu dayanışma ve yardımlaşmanın sahnesinin güzel bir örneğini tekrar tekrar her sene veriyorsunuz. Bunun için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar bu dayanışma ve yardımlaşmanın sayesinde Belçika'daki Türk toplumu bir yere geldiyse inşallah bundan sonra da yine kardeşliğimizi pekiştirerek çok çok daha güzel yerlere geleceğiz. Nasıl bizden önceki dedelerimiz, ninelerimiz bizlere öğüttüyse, öğrettiyse bizler de çocuklarımıza, gençlerimize aynı öğretiyi yapıp daha nice 60. yıllarda, daha böyle güzel Ramazanlarda hep bir arada Ramazan ve Nevruz'u beraber inşallah kutlayacağız. Brüksel Ehli Beyt Camisi'ne ve Başkanı Sayın İsmail Dorbar'a teşekkür ediyorum. Her birinizin Ramazan'ını ayrı ayrı kutluyor, tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar cümleden.